Evet, aşağı uçlardayım. Dün de kar yağdı buraya. Evet, şöyle göstereyim. Karşıda hala kar var. Bu alçaklardakiler eridi ama hava hala soğuk. Bir derece gösteriyor termometreler sıcaklığı. Evin önünde sular donmuştu. Biraz çözülmüş tabi. Evet, şu radar tepesi, ka- sayısal karasal yayın anteninin olduğu tepe. Evet, orada hala kar var. Aşağı Uçlar Köyü'ndeyiz şu anda. Kayınçom Aşağı Uçlar Köyü Sulama Kooperatifi Başkanı. Hava soğuk. Her yerde kar var. Ondan bu sulama vanaları donmasın diye onları açıyoruz. Ayva da dökmüş ayvalarını. Burada zebil oluyor bu ayvalar. Ondan sonra İsmail'le beraber gideceğiz evde. Sıpa yapacağız odunları kesmek için. Değil mi İsmail?
Evet.
He.
Evet inşallah yapacağız.
Aynen.
Güzel bir sıpa.
Güzel bir sıpa yapalım. Gene lazım olur ya. Kullanırız. He, burada mı? E şuradakini açmıyoruz mu?
Yok. Yok, elma bahçesinin şey.
He, bu elma bahçesi, evet.
Kalmış biraz.
Elmalar üstünde var birkaç ama onlar çürümüştür be.
Kuşlara.
He. Karşıda bakın sırtlarda kar var da. Sabah da bayağı iyi yağdı. Dün de yağdı dedi. Evet. Yani burası dikilmedik tarla mı İsmail?
Burası dikilmedi. Bu sene dikilmedi.
He.
Geçen sene biçerler dökmüş biraz.
He.
Dökünce yeniden dikilmiş gibi yeşermiş.
Hava da çok soğuk bugün ya.
Evet, buz gibi.
Valla dışarıda durulacak hava yok dediğin gibi.
Bayağı bir soğuk.
Ben bile takke giydim böyle.
Ama gömlek bedava gibi.
He. Ama altında aklet var ya.
<laughs> Ya hakikaten varsa yeter.
Baya. He. Bayağı da uzakmış daha.
Bunlar da küçük ağaçlar.
He. Burası Çulfa Çınar değil mi?
Ha, vanayı geçti.
He, vanayı mı geçtik? Vanaları açıyoruz böyle çeşmelerini.
Hoca açmıştı zaten.
He, açıkmış mı? Hoca açmıştır belki.
Evet.
Evet, bunlar donmasın diye gece donman olursa hava aynen gayet hava soğuk.
Onlar patlasın diye.
Görüyorsunuz her yerde, tekrar göstereyim, kar var. Burası da bizim Galaşlı Tala. Şey, Çulfa Çınar <laughs> Galaşlı Tala nereden çıktı değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Çok yan tepki gösterdin İsmail.
Bakalım.
Hadi oldu mu dedin. Bunlar da küçük şeftaliler daha. Bunların budaması olacak değil mi?
Evet.
Ben yapabilir miyim bunları?
İnşallah seninle beraber yapacağız bir zahmet.
He, he aynen.
Hep beraber. Ama bunlara çıta lazım.
Sen bundan çıtalarını falan kestir. Evet.
Bunlar nektarin.
Bunlar nektarin tüysüz şeftali.
Evet.
Yani.
İyi.
He. Damlamalar da burada duruyor. Bunları da yayacağız sonra. <clears throat> Hakikaten sümüklerimiz falan koyu ettirdi yani soğuk. Bu bahçede geçen de hümik asit attığımız bahçemizden biri. Evet, görüyorsunuz yağan yağmurlarla, karla hümik asitler bizim iyice toprağa işlemiş. Bakalım sezonda bunların etkisini takip edeceğiz. Halen dalında elma var. Nasip koparıp yiyelim bunu da. Bakalım. Hmm. Daha hala sert sulu elma. Bunu da açalım açılmadıysa. Evet. Tam mı açıyorsun, yarım İsmail?
Az.
Az biraz açı veriyoruz. Evet, kapalı sistem vanaları bunlar.
Başmış.
Bak görüyorsunuz.
Bence tomurcuk çıkmaya başlamış.
Değerli izleyiciler. Ocak ayının on yedisi kar yağdı. Hava ne kadar soğuk. Ama daha önce havalar sıcak gitti ya. Badem ağacı. Bakın çiçek açmaya yüz tutmuş. Birkaç gün daha hava sıcak gitse çiçek açacak. Evet. Şurada da muşmulamız var. Muşmula da olmuş herhalde değil mi İsmail?
Oldu oldu. Geçen geldiğinde ben bulmuştum.
Hı hı. Abi muşmula olmuş.
<laughs> Ama çok soğuk.
He?
Çok soğuk.
Ramazan abim istiyordumuş bunu ama gelip toplamak lazım. Bu kırmızılar da gübre tankı değil mi İsmail?
Ha.
İçine gübre koyuyorlar, oradan suyla beraber gübre atıyorlar ya.
Evet. Gübre eriyor. Suyla beraber, basınçla beraber elmalara.
Evet. Açmışlar bunu da.
Öyle.
Hararet bastı ya. Tevfik gibi olduk. Yani.
Aynen.
Saat ikiye geldi İsmail.
Ha?
Saat iki oldu. Hava da ısındı bu arada ha.
Evet.
Güneş açtı. Kaç? altı bin adım mı yürümüş İsmail? Bir de daha diyorum buradan çam harmanına kadar yürürsek çamurun içinde tarlalarda on bin olur mu?
Evet. on bin olacak herhalde. Olacak gibi görünüyor.
Oo. Bayağı bir spor yaptık bugün ha. Köprü de iyiymiş ha. Kim yaptı bunu?
Mustafa abi yaptı.
Şeftaliler de kabarmış. Sayın seyirciler.
Ufak bir örnek var.
Evet.
Sıcaklar birkaç gün daha devam ediyor ya da bir hafta daha.
Evet, çiçek açacak. Bak nereden açmıştı?
Şuna bak, yaprak şurada da var bak.
Ee, bak.
Uçlarında çıkarmışlar.
Şurada da var. Yani. Havalar birkaç günde sıcak gitse hakikaten çiçek açacakmış daha. Her yerde kar var. Her yerde kar var. Telde elmaların da görseli çok iyi. Evet, görüyorsunuz. Şekli, simetrisi, görüntüsü çok iyi. Evet. Şöyle. Vay İsmail! Beni beklemiyor mu lan? He? Nereye gideceksin, koyunlara mı? Pek hızlı gidiyorsun ha. Buraya da yulaf saçtık. Bezelye saçtık. Çim saçtık. Hepsi karışık, bakalım nasıl olacak.
Hayvanlara yem. Kaç adım yürümüşüz İsmail?
Bak sekiz.
Bütün arazileri dolaştık geldik bu kadar mı be?
Evet, o kadar.
He. İyi gene de ya. O kadar. Demek ki bugün soğuk. Bak öğlenden sonra saat üç oldu. Hala da bu bak saçaklarda buz sarkıtları oluşmuş. Onlar bile erimedi yani. Motor önce zincirini falan ayarlayalım değil mi? Yağına tuzuna bakalım. Hava da bugün hatırı sayılır derecede soğuk yani. Biraz yumuşadı ama şimdi akşamüstü gene dona çekerse.
Evet.
Merhaba arkadaşlar, şimdi kayınçom İsmail'le beraber sıpa yapacağız bir tane. Burada çam budakları var, elma dalları var, meşe dalları var. Bunları keseceğiz. Bunları tek tek elimizden kesiyoruz ama zor oluyor. Bayağı bir kuru odun keseceğiz. Şöyle anlatayım size. Bugün de hava bayağı soğuk yani. Ben bile bugün saklı giydim. Şu kütüğün etrafına bunlardan çakacağız böyle. Dört tane sıpa yapacağız. Şu şekilde. Ondan sonra bir tane de karşıya o budaklarını da getireceğiz. Araya dizeceğiz böyle boyumuz yüksekliğince. Şurada kesim motorundan motorumuzu falan hazırladık buraya. Kesim motorunu. Kesim motorundan keseceğiz. İnşallah kısa zamanda çok iş yapacağız yani. Tamam. Evet. Sıpamızı yaptık. Şimdi budakları getireceğiz. Arasını dizeceğiz. Ondan sonra kesme başlayacağız. Motorla keseceğiz. Önce o getirdiğimiz badem sopaları falan olmadı. Çivi batmadı. Şimdi çamdan yaptık sıpanın sopalarını. Evet. Getirem İsmail. Odunları getirem yavaş yavaş. Böyle böyle diziyoruz bakalım. Ben getireyim biraz daha.
Bakalım dizelim. Nasıl olacak? Ona göre.
Ha. İsmail bu sıpayı daha sonra da bozmayalım işte.
Tamam.
Değil mi?
Kullanırız tekrar.
El alemden aramaktan
Aynen.
böyle birer birer budak bölmekten gelir bunları böyle kesiveririz küçük küçük. Ondan sonra kalınlarını ortadan böyle bölüveririz, inceltiriz.
Evet olur. Öyle yaparız.
Yani mantıklı.
Herhalde.
Yani. Terledim anasını satayım ben. Çıkardık montu falan sıcakta.
Evet.
Getireyim biraz daha.
Getir getir.
Tamam.
Vay İsmail! Beni beklemiyor mu lan? Şimdi bunlar İsmail her sene değil mi? Üstüne getirip atıyoruz. Ondan sonra alttakiler bak çürüyüp gidiyor. İşte bunları böyle kıyıp kıyıp koysak hiç olmasa yakarız. Veyahut da önce getirdiklerimizi önce yakarız. Sonrakiler sonra durur ama tabi böyle bu kadar odunun içinden alttakini üstüne çıkarmak çok da kolay değil. Nasıl çıkaracağım? Bak te onlar çürümüş gitmiş. Şöyle sundurmanın altına koruz. Kuru kuru yakılır yani. Evet. Sıpamıza odunlarımızı dizdik. Şimdi önce bunun uçlarını alacağız değil mi İsmail?
Aha.
Uçlarından alalım.
Şu uçlarına biraz
Sonra biraz buradan, bir, bu uçtan da biraz alırız.
Evet.
Ondan sonra ortadan da böleceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Bakalım bunu anlayan arkadaşlar, oduncu arkadaşlar yorumlarınızda yazın bize. Biz de bundan sonra daha güzel yapalım. Biz bu işin daha acemisiyiz. Daha önce bunlar çok yaptığımız işler değil yani babamızdan gördük de ama. Evet, şimdi bakalım İsmail'le beraber yapacağız işte.
İnşallah.
Husqvarna üç yüz elli dokuz motorumuz vardı. Motor bozuldu daha kesim işine başlamadan. Şimdi bakalım bu Stihl M S yüz yetmiş ile kesme uğraşacağız. Olduğu kadar bugünlük.
Yeter değil mi bu kadar?
Yeter yeter. Tamam.
Ha? Nasıl? Başarılı değil mi?
Evet güzel. Küçük ama iyi iş yapıyor.
Evet. Bak bayağı şey yaptı ya bunlar.
Aynen.
Kalınları bile koysak onları bile kesecekmişiz de.
Evet küçük diye ayırdık ama olacak mı?
Tamam.
Tamam.
Biraz kurusunlar orada değil mi?
Evet. Biraz yağ, yağmur, yağmurda ıslanmış onlar biraz.
Orada. Ondan sonra. Evet. İşte köyde yaşamak güzel ama bu kadar da zorlukları da var yani.
Herhalde.
Hararet bastı ya. Sonra İsmail'le beraber gideceğiz evde. Spa yapacağız odunları kesmek için. İsmail bu spayı daha sonra da bozmayalım işte. Stil M S yüz yetmiş ile. Vay İsmail! Beni beklemiyor mu lan?